Arkadaşlar merhabalar, kanala ve videoya hoş geldiniz. Ee, bu videoda Gmail hesabınıza güncelleme sonrası Outlook uygulaması nasıl kurabilirsiniz onu göstereceğim, onu anlatacağım. Ben Outlook uygulamasını çok kullanmadığım için yani Gmail'in yaptığı değişikliğe ilgili bilgim yoktu. Yani değişikliği bilmiyordum. Gmail kurulum iki tane videom var. Yani izleyen arkadaşlar bilir. Bunların çok izlendiğini ve yorumlar geldiğini fark ettim. Ama yorumlarda işte artık bunu kuramıyoruz, yardımcı olabilir misin? Senin eski attığın videolar olmuyor artık. Değişiklik olmuş. Bir bakar mısın? Yardımcı olabilir misin? Video çeker misin dediler. Ya ben de onların isteği üzerine ben de kurmayı denedim. Acaba dedim yanlış mı yapıyorlar? Ama bir baktım yani otuz Mayıs'ta güncelleme gelmiş. Yani artık kurulum olmuyor diye. Benim de iş yoğunluğumdan dolayı video çekemedim, yani vakit ayıramadım. O yüzden video çekmeye daha yeni başlıyorum. İlk olarak videoyu sıfırdan anlatacağım arkadaşlar. Yavaş izleye, yani yavaş diyorum, yani geçmeden izleyelim videoyu, sarmadan adım adım izleyelim. Çünkü önemli adımlar var. Oraları atlamayalım. Şimdi ilk olarak hazır bir hesap açmayacağım. Yani direkt bir hesaptan kurulum yapmayacağım. Çünkü bazı arkadaşlar diyor işte sen o hesapta bir değişiklik yaptın, o yüzden oldu, bizde olmuyor muhabbeti dönüyor. O yüzden ben sıfırdan bir hesap açacağım sizlerle beraber. O hesabı Outlook uygulamasına kuracağım. Şimdi buraya örnek ben Sezer Vardar yazayım. Sezer e, Vardar yüz altmış altı diyelim. Öyle bir tabi hesap yok. Şimdi buraya bir yazalım şifremizi. Pardon. Evet, şimdi sizde burada telefon numarası istemeyebilir. O yüzden e, buraya ben numara yazacağım. İstemezse siz telefon numarası açmadan direkt yani doğum tarihini yazıp girebilirsiniz. Yani size direkt bu ekran gelecek aslında. Ben buraya işte beş Mart bin dokuz yüz doksan dört yazayım. Herhalde yakın zamanda Gmail hesabı açtığım için bunu atlıyorum. O yüzden telefon numarası sordu Google. Yani artık insanlar spam hesaplara hesap açmasın diye böyle bir sıkıntı yaratmış. Dediğim gibi Gmail hesabını sıfırdan açtım. Şuradan sağ üst köşeden şu noktaya tıklıyoruz Google uygulamalarını. Buradan Gmail'e giriş yapıyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi yeni Gmail hesabı. Şuradan sağ üst köşeden ayarlar sekmesi var.
Ayarlara tıklıyoruz. Şuradan tüm ayarları görüntüleyin var. Bunu açıyoruz. Şimdi şurada üst tarafta yönlendirme ve P O P I M A P ayarı diye bir seçenek var. Gördüğünüz gibi şurada I M A P devre dışı. Bunu etkinleştiriyoruz. Dilerseniz bazı arkadaşlar hani P O P kurmak isterse o yüzden bununla tüm postalar için P O P'u da aktif edebiliriz. Sağ aşağı iniyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz. İşimiz bitmedi. Şuradan Google hesabını tıklıyoruz. Google hesabınızı yönetin. Bunu açıyoruz. Şuradan güvenlik. Normalde eskiden dediğim gibi şuradan güvenliği düşük uygulama erişiminden kurabiliyorduk. Ama gördüğünüz gibi tekrardan göstereyim. otuz Mayıs'tan itibaren artık böyle bir e, hesap güvende kalması büyük ihtimal kapatmışlar. Dediğim gibi onu göstermek istedim. Şimdi burada yapmamız gerekenler, şurada iki adımlı doğrulama işlemi yapacağız. Bunu yapmazsak olmuyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Telefon numarası gireceksiniz. İki adımlı doğrulama işlemi tıklıyoruz. Şuradan aşağı inip başlayın diyoruz. Buradan bize şifre soruyor. Şifremizi girelim. Şimdi buraya benim e, telefon numaram otomatik geldi. Ben telefonla kayıt olduğum için. Sizde yoksa buraya numaranızı yazmanız gerekiyor. Sonraki diyorum. Şimdi telefona bir kod gelecek. Evet, telefona kod şu an geldi. Yazıyorum. Enter'a basıyorum. Diyor ki işe yaradı, iki adımlı doğrulama açılsın mı? Nasıl çalıştığını artık e, hesabınız için iki adım doğrulama açmak istiyor musunuz diyor burada. Tabii ki aç diyoruz. Gördüğünüz gibi doğrulama oldu. Şuradan sol üst köşeden geri geliyoruz. Aşağı iniyoruz. Şurada gördüğünüz gibi uygulama şifre, şifreleri diye bir seçenek geldi. Aktif ettikten sonra. Şuradan uygulama şifrelerini tıklıyoruz. Buraya bir daha şifremizi yazıyoruz. Pardon. Yanlış yazdık. Şimdi şuradan uygulama seçin. Ben diyorum ki işte diğer kendim ad vermek istiyorum. Şimdi ne yazayım? Buraya diyeyim ki mail. Mail kurmak istiyorum. Oluştur. Şimdi cihaz için uygulama şifreni. Size şurada bir şifre veriyor.
Yani on altı değil mi? dört, on altı. on altı haneli bir şifre veriyor. O şifreyi ben şuraya kopyalayayım. Şurada kalsın. Bu şifre önemli. Tamamlandı diyorum. Gördüğünüz gibi geri geliyorum. Aşağı iniyorum ve uygulama şifreleri diye bir şifre oluşturdum. Şimdi burada işimiz bitti. Windows simgesine tıklıyoruz sol köşeden. Şuraya denetim masası ya da denetim yazıyoruz. Direkt şuradan çıkıyor uygulama. Buna giriyoruz. Şuradan size normalde şöyle gelir. Şu sağ üst köşeden küçük simgeleri tıklıyoruz. Buradan postayı buluyoruz. Şurada ya da sizde posta kutusu da yazabilir. Mail yazabilir. Şimdi şuradan ekle diyoruz. Şuraya ne yazalım? E-mail yazalım. Tamam'a tıklıyorum. Şimdi I M A P kurmak istiyorsanız arkadaşlar buradan kuracaksınız. Yani direkt için ben elle girmek istemiyorum gelen giden sunucu. Direkt I M A P kursun diyorsanız şuraya mail adresimizin almamız gerekiyor. Ben şuradan bir mail adresime yazmışım. Bir tane vardır. Şunu şuradan kopyalıyorum. Şuraya geliyorum. Buraya dediğim gibi siz isminizi yazarsınız. Ben Sezer Vardar yazma, yazıyorum. E-posta yapıştırıyorum. Şimdi buraya e, Gmail şifrenizi yazmıyorsunuz arkadaşlar. Hatta ben yazayım. Olmadığını size bir göstereyim. Gördüğünüz gibi hata veriyor. Kurmuyor. Buraya geri geliyorum. Gmail şifrenizi değil. Şurada size bir on altı haneli bir şifre vermişti. Bu şifreyi kopyalıyoruz. Şuraya yapıştırıyoruz. İleri diyoruz. Yani sonraki diyoruz. Aslında bir şifre oluşturuyoruz. O şifreyle e, Outlook'a Gmail hesabımızı kuruyoruz. Yani herhalde bir güvenlik için yapılan bir seçenek, bir hamle. Son diyorum. Sonra işte Windows simgesine girelim. İşte çalıştır. Ben buraya Outlook Exe yazmıştım. Ya da sizde masa üstünüzde varsa istediğiniz gibi Outlook'u açabilirsiniz. Ben böyle açmak istedim. Şimdi gördüğünüz gibi benim de etkinleştirmeye gelmiş bu arada. altı ayda bir sürekli etkinleştirmek gerekiyor. Şimdi gördüğünüz gibi gelen kutu e, mail kurulumu gerçekleşti. I M A P'lerde gönder al yapmak için herhangi bir kutunun üstüne tıklayıp sonra gelen kutuya dediğimizde şöyle gördüğünüz gibi eşitleme oluyor. Evet arkadaşlar, Outlook uygulamasına yeni sistemde Gmail kurulumu böyle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.